Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Ama sizinle birlikte size bir tane sürprizim var. Sürprizim ne olduğunu arka planda sanki birazcık anlamışsınızdır. Azıcık azıcık azıcık. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Ar Evet. Etraf biraz çirkin görünebilir. Çünkü gerçekçi mod. Bakın ineklere bak, ineklere. Evet arkadaşlar, kıralım. Burada oynayacağız işte. Evet. Bugün gerçekçi Minecraft oynayacağız. Gerçekçi. Ne ya, o kadar da gerçek değil. Ben bunu kapatsam mı ya? Ben, ben Minecraft Survivor yazayım. Ama ya bak, bunu ben size gösterdim. İsterseniz söyleyin, yapalım. Aa, sonlara bak. Abi merak ettiğim bir şey var. Bunu yapalım, ondan sonra kapatırız biz bunu. Evet. Ee, merak ettiğim şey merdiven. Bu ne oğlum ya, çok kötü. Allah. Ya zaten kuzeniyeceğiz ya. Kötü sonra bunları alacağım. Ya. Tamam tamam, iyi ki şey yapmışım. Ben şunu kapatalım. Bence kötü bir şey bu. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Şimdi tekrar aynı server'a giriyoruz. Ve Minecraft Survivor'ımız başlıyor. Ama lütfen bak, sizden tek bir tane ricam var. Gerçekçilik modunu oynayalım mı oynamayalım mı? Tek bunu istiyorum, tamam mı? Kış. O vallahi daha güzel gözüküyor ha. Az önceki düşünsene beni.
Bunu bak konuşmayı unuttum. Çık, çık köpek. Acaba sen Abidin misin? He? Ben Abidin'im. Anam ya. Çakma Abidin bu. Çakma Abidin, git buradan. Her şu Alfabe Abidin var ya. Ben Alfabe'ye taktım abi şey baştan beri. Hop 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 boylo şuku şuku sonra siroru vasti vastarate. Ah demir demir. Ya dur. Şimdi ben pişirem. Lan gitti mi? Oğlum ben ne şanslıyım be. Demir bu. Ya bak şu yine öldüreceğim ya. Hı. Full değil kredi kazma yapalım. Merhaba. Kazma. Kazmamı alayım. Ve demirleri de kazayım. Oyuna gerçekten güzel başladık. Sizin şansınız bu ya. Hop. Oo bakın bayağı bir demir var. Kazıyorum, kazıyorum. Kazdım ve kaç demir? Al demir. Güzel, güzel. Bir demir kazma yaparız. Biraz. Gel. <laughs> Tamam. Gel sen de gel buraya. Evet arkadaşlar şimdi bir kazma çakarız. Ondan sonra bir balta çakarız. Ya sen neden buradasın ya? Beni mi çok seviyor anlamadım ki. Ya ben şey kazmayı unuttum. Arkadaşlar ben şu demirleri pişirdikten sonra geleceğim. Arkadaşlar şu anda ben gerekli malzemeleri aldım. Gerekli malzemeleri aldım ama yani durun. Ay ya. Heh. Bu demirleri ben pişirmeye koyuyorum. Bu, bu demirler pişince ben, ben size, ben size geleceğim. Bekleyin siz biraz. Şöyle ben bekleyeyim. Arkadaşlar daha pişmiş de ben farklı bir tane karar aldım. A, aldım ne ya? Aldım. O karar ne söyleyeyim mi? Tabii ki de söyleyeceğim. Başka ne yapacağım? Şimdi bence ben balta yapayım. Çünkü zaten odun kazmak kolay. Yani bence ben kazmayla kılıç yapayım. Kılıçla çat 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 öldürürüz. Bu şey bil, bil, biliyorsunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum ama ben de şey e, Bedrock sürümünde sürümünde ve, ve of, Bedrock sürümünde ne ya? Aa, pişmiş.
Bedrock'ta e, kılıçlar daha fazla vuruyor. O yüzden böyle bir tane şey almak zorundayız. Ya ne koydum yanlışlıkla. Tamamdır. Şimdi kazmayı yapalım. Bir de kılıcı yapalım. Ben şey yapmam. Kalkan, çünkü kalkan yapmak için eğilmemiz gerekiyor. Tamamdır. Şu tahta kılıç artık boş verin. Şunu da al. Tamamdır. Şu anda gidelim ya. Gidelim zaten yanlış olmuş. Ya Allah. Hop. Evet. Yine geldik buraya. Şurada kömür, şurada kömür de alalım. İlk baştan güzel başladık ha. Galiba sizin şansınız bu. Normalde ben bu kadar güzel başlamazdım. Direkt ben demir buldum. Ben meşale var mı? Şunlardan. Hop. yirmi dört tane meşale. Eh. Bu görüşü yokmuş. Meşaleleri bir geri ver. Şimdi nasıl bir çukur işlemi yapsak ben bir tane çukur işlemi yapalım veya bir gezelim ya. Evet. Biz bir keşfe çıkalım. Ama birazdan da akşam oluyor kesin. Burayı da yanlışlıkla vardıran yaptık ya. Kullanmış. Hop. Ya Allah'ım ya. Kalbimiz yere düştü. Şuradan şöyle. Watch ya. Ya yapamadım. Hop. Şuradan karpuz mu? Kız öbürü mü? Oğlum ne yapıyorsun? Ödümü kopardın. Hay. Ya bak bak nereye kaçıyor. İnekçik. Neredesin? Aa bak buraya saklanmış o da. Bak benim giremediğim yerlere saklanmış da ben buraya girebiliyorum gerçi. Altı tane var. Güzel. Kask yapalım. En azından bir kaskımız olsun yani. Yarın şeyi verse de olsun. Evet ay akşam oluyor, akşam oluyor. Baban. Ne yapacağız ya? Galiba bir tane su çekeceğim ama galiba son kalan demir var ya, onu da şey yapmak için kullanacağım kürek. Evet evet koş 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 koş.
Evet evet evet. Arkadaşlar bu bölümü burada sona erdireceğiz. Ama evet şuradan şöyle. Ve tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün sizle birlikte Minecraft Survivor oynadık. Eğer gerçekçilik moduyla oynamamı istiyorsanız söyleyin bunu. Tamam mı? Bakın. Oynayabiliriz isterseniz. İsterseniz oynamayabiliriz. Söyleyeyim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Eh, eh. Acaba ne yapsam ki ya? Vallahi bitirsem mi şimdi bilemedim. Düşüneceğim de. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.